Merhaba millet. Bugün Gençlik Kulübü'nde ortaya çıkması istenmeyen sırları size canlı olarak Gençlik Kulübü'nün paten sahasından Lark Tanner'ın yarınki kar karnavalına çalıştığı yerden aktaracağım.
Söylesene Switchboard tatlım. Gig ve Jet'in de çalacakları doğru mu acaba?
Bu doğru Nicky. Kayak evinde bir rock konseri verecekler. Bunu ilk duyanın sen olduğunu sakın unutma canım.
Bu kesinlikle harika. Onlara sahnede eşlik edebilirim. Uzun zamandır yeni bir dans stili üstünde çalışıyorum.
Seni bilemem ama ben karnaval finali ve bu seneki kar kraliçesinin tacını giyerken görmek için sabırsızlanıyorum. Büyük bir sürpriz olacağına dair bahse girebilirim. Değil mi Lark?
Switchboard, hepimiz gerçekten eğlendiğimiz müddetçe kimin kazandığı umurumda değil biliyorsun.
Ama bu bizim umrumuzda değil mi İmparatoriçe? Çünkü benim Lark'ı bu konuda alaşağı edeceğim ilk yıl olacak. Ve bunu yaparken olabildiğince eğlenmeye niyetliyim.
Oo, üşüdüm.
Üşümen gayet normal dostum. Karsız bir kar karnavalı olmaz herhalde.
Oo, fişimi tak. Biraz ısınmam gerekiyor.
Pekala. İşte bu kadar.
Oo, evet. İşte şimdi ısındım.
Gig tatlım. Gördüğüm kadarıyla konser için prova yapıyorsun.
Evet Nicky, konser öncesi biraz ısınıyorum.
Söylesene, sahnede küçük bir dans numarası için size katılabilir miyim acaba?
Nicky, bu çok hoş bir fikir doğrusu.
Sana göre öyle. Ama ya Jet?
Hey, sorun değil, bundan hoşlanacaktır.
Teşekkürler Gig. Ben gidip biraz dansım üstünde çalışayım.
Yani en azından ben hoşlanacağını düşünüyorum. Sen ne dersin?
Va va va.
E şimdi nereye gidiyoruz bir tane? Alışveriş yapmaya mı? Yoksa e, çok pahalı bir yerde yemek yemeye mi? Ya da e, güzelliğini tazelemen için bir güzellik salonuna mı?
Wilshire, lütfen çeneni kapa ve beni kayak merkezine götür.
Ha, isteklerin benim için emirdir hayatım.
Iıı, bu bir felaket.
Ne, ne, neler oluyor?
Oh, tırnağım sıyrılmış. İmparatoriçeyi al, bunu görmek onu perişan edebilir.
No, no, hey, hey. Neden şimdi oraya gitmek istiyorsun Bianca? Kar karnavalı yarın başlayacak.
Wilshire,
Evet aşkım.
sana çeneni kapa dedim.
Ha. Sen nasıl istersen hayatım.
Burada dur. Şu yapay karı kontrol etmek istiyorum. Benim için biraz örnek toplarsın değil mi Wilshire?
Hem de seve seve bir tane. İşte aldım.
Bu da neydi böyle?
Ha, bu Blaze. Atına biniyor.
Bianca! Wilshire!
Oh, olamaz.
Hı.
Beni burada görmesini istemiyordum. Merhaba Blaze. Bu ne hoş bir sürpriz böyle.
Seni kayak rampasına getiren sebep nedir?
Burası kayak rampası mı? Aha, bak bunu bilmiyordum işte.
E tabii ki biliyordun hayatım, bir dakika önce bana hani şey... E,
Çeneni kapayacak mısın sen? Aklıma gelmişken yarınki yarış için kar arayışı nasıl gidiyor?
Çok hızlı. Bu rampada yeni rekorlar kırılacağından eminim.
Gerçekten mi? Galiba haklısın.
Evet, yarın için iyi şanslar Bianca. Sanırım Lark'ın karşısında buna ihtiyacın olacak. Sonra görüşürüz Wilshire.
e, e, şapkamı çıkartmak isterdim ama şu anda içi kar dolu.
Uuu.
O,
Söylesene Chester, birinin kayağını daha da hızlandırmak için bir şeyler yapılamaz mı?
Ha şey evet. Onun kimyasal karışımının moleküler yapısını her zaman değiştirebilirim Bianca. Bu şekilde olabilir.
Aa, yapabileceğini biliyordum. Seni eşsiz küçük deha seni. Şimdi toparlan ve hemen çalışmaya başla.
Ee, tanrım Bianca, bu sence biraz hilekarlık olmuyor mu?
Hilekarlık mı? Tabii ki hayır. Seni aptal sersem çocuk. Ben bunu Lark için yapıyorum.
Ne, Lark için mi?
Tabii ki. O tatlı küçük şeyin kendi rekorunu kırmasını istiyorum. Kendi kayaklarını kullanarak tabii ki.
Aa, aa, o zaman bu durumda yardım etmekten mutluluk duyarım.
Yapacağını biliyordum.
Bana güvenin arkadaşlar. Bir kez kendinizi bana teslim ettiniz mi herkesin dudaklarında Geek ve Jet isimlerinin uçuştuğunu göreceksiniz.
Jet ve Gig'e ne dersin?
Bak, bizim bir menajere ihtiyacımız yok. Bütün istediğimiz müzik yapmak ve insanların bizden hoşlanmasını sağlamak.
Hey hey! Daha önce bu kadar alçak gönüllü birini görmemiştim.
Evet, bizim tek istediğimiz arkadaşlarımız için güzel bir gösteri yapmak.
Arkadaşlık. Hah, ne güzel bir kaset adı. Hadi yemek yerken bunu nasıl satacağımızı konuşalım.
Aa, Jet, e, sana söylemeyi unuttum. Nicky sahnede bizimle dans etmek istediğini söyledi ve ben de tamam dedim, olur mu?
Sen ne dedin? Sen tam bir su kabağısın.
Hey, hey, sakin ol bebek. İyi bir gösteri olacak.
Geek haklı. Sahnede canlı bir dansçı, parlak, parlak Vegas ışıkları, gerçek bir gösteri.
Tabii, eminim öyle olur.
Ha, şimdiden görebiliyorum. Nicky göz alıcı bir güzellik ve harika bir kostüm. Tam bir pizza.
Doğru, harika bir fikir. Çok heyecanlandım doğrusu.
Jet'in bir çeşit davranış sorunu falan mı var dostum?
Aa, yalnızca biraz canı sıkkın. Hey bebek! Hadi prova yapalım. Açılış şarkımız, tamam mı?
Aa, Geek, yüksek notaları uçuruyorsun. Belki de asansör ayakkabılarını giyerek denemelisin, ne dersin?
Belki de sen şarkıyı doğru notalarla çalmaya çalışsan hiç sorun olmayacak, tamam mı?
Kimin umurunda? Nasılsa herkes Nicki'nin o göz alıcı elbisesine bakıyor olacak.
Jet, Jet dur! Bak bunu konuşabiliriz, dur!
Bu işi çok seviyorum.
İşte kar hızı kontrol cihazım tamamlandı. Tanrım, herkes bunu yaptığım için bana aşık olacak. Ve hepsinden iyisi Bianca da bana aşık olacak.
İşte kış karnavalının ilk etabı olan kardan heykel yarışması için burada Gençlik Kulübü kar pistindeyiz. Gördüğüm kadarıyla Pierce Thorndyke en sevdiği şeyin Pierce Thorndyke'ın heykelini yapmış. Ve işte dahi çocuk Chester McTegg'in çıkardığı iş. Bu tam olarak nedir Chester? Bir teneke oyuncak mı?
Aslında bu bizim en basit yaşam formumuz. Genetik kromozomlarımızın D N A zinciri.
Hmm, çok değişikmiş.
Ee, sanırım öyleydi.
Ve işte Lark'ın eseri, zarif bir balerin. Çok güzel olmuş Lark, harika.
Teşekkürler Switchboard, beğendiğine sevindim.
Hey Bianca, bu imparatoriçenin mükemmel bir kopyası.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Aa, evet. Sanki canlı gibi görünüyor.
İmparatoriçenin tasmasını da taktığımız zaman tamamlanmış olacak. Oh! Hayır, dur, yapma!
Ve işte bu sene serbest stilde bir şeyler yapmayı seçen Bianca Dubre'nin işi. Aa, evet, gördüğünüz gibi.
Tanrım, bu harika Bianca. Heykelin gerçekten de çok hoş. Harika.
Evet. Senin sersem dansçından çok daha yaratıcılık isteyen bir şey. Bütün yaptığı orada öylece durmak, değil mi?
Şey, aslında değil. Aynı zamanda bunu da yapıyor.
Ve işte açılış etabında Lark'ın kar heykeli ilk ödülü kazanıyor.
Bravo Lark!
Çok güzel, harika Lark.
Çok güzel oldu. Çok güzel gerçekten. Harika!
Harika.
Bu aynı zamanda Lark'ın Bianca'nın bir adım önünde olduğu anlamına geliyor.
Bayan Lark Tanner, henüz hiçbir şey görmediniz.
Oh, harika. Bianca'nın gidişini gördün mü? Baksana.
Gördüm. Sen Lark'ı gördün mü? Neler yaptığını kaçırmasan iyi olur.
Üzgünüm Jet. Gözlerim yalnızca Bianca'yı görüyor. İmparatoriçe, hayır, hayır, geri dön. Hayır, geri dön. Oh, aa.
Oh tanrım! Oh!
Aa, aa. Oh.
Artistik patinajda yaptıkların için bu mavi kurdeleyi sana takmak benim için büyük bir onur.
Teşekkür ederim. Bunu hak etmiyorum. Aslında hak ediyorum ama siz genelde böyle aptalca şeylerin söylenmesini istersiniz, değil mi?
Tebrikler Bianca. Gerçekten müthişsin.
Teşekkürler tatlım. Ama tebriklerini kar kraliçesi seçilmeme sakla.
Oh, o kadar heyecanlıyım ki. Lark ve Bianca eşit durumdalar. Bu da kar kraliçesinin kim olacağını sürat kayağı etabı belirleyecek anlamına geliyor. İşte buraya kadar heyecanlı izleyicilerim.
Hepinizin sabırsızlıkla beklediği kayak yarışmasının zamanı geldi. İnanılmaz bir hızla kayarak zamana meydan okuyacak ilk yarışmacımız Bianca Dubre.
İyi şanslar Bianca.
Teşekkür ederim ama ben asla şansa inanmam canım.
Yarışçılar hep ne derler? Bir bacağını kır.
Ne?
Ha, yoksa bunu tiyatrocular mı söylüyor?
Tanrı aşkına Bianca'nın nasıl gittiğine bak. Bu akıl almaz bir şey.
Söyler misiniz Bayan Taylor, tacınızın tehdit altında olması nasıl bir duygu?
Hey, Bianca beni geçebilir. Bunu asla sorun etmem. Ben her zamanki gibi iyi olan seçilsin isterim.
Hiçbir kızın geçemeyeceği bir zamanlama yaptım. Ama Lark'ın o kahrolası şansı yine yaver gidebilir. Buna izin veremem. Şu Chester da nerede?
Pişt, Bianca! Bianca buradayım.
Neden bu kadar uzun sürdü Chester?
Jetimin kar üstünde gitmesini sağlayan takımı bozuldu.
Boş ver. Şu aygıtı getirdin mi?
Kar hızlandırma pedalını mı? Heh, işte burada. Çok güzel olmuş, öyle değil mi?
Evet. Her ne kadar çok sersem bir görüntün olsa da akıllı olduğunu kabul etmeliyim. Şimdi ver bakalım.
Ah Bianca, bunu gerçekten sahtekarlık olmayacağından emin misin?
Chester, sana daha önce de söyledim. Yalnızca sevimli harika Lark'ın rekorunu kimsenin kıramayacağından emin olmaya çalışıyoruz canım. Hepsi bu kadar.
O zaman neden herkesten saklanıyoruz ha?
Aptal! Çünkü bu bir sürpriz olmalı.
Ha pekala. Ama onu kullanırken dikkatli olmalısın, tamam mı?
Ah, inan bana Chester. Lark bunun için poposuna şaplak atacak. Yani teşekkür edecek. Hı, pekala. Söyle bakalım bu şey nasıl çalışıyor?
Kadranı en yüksek kar hızına getirmelisin.
Yani böyle mi?
Aa, hayır hayır. Aa, dur. Aa, süper kayganlığı ayarladın. Oh, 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 oh. Ah, pekala Bianca, ne düşünüyorsun ha?
Bu mükemmel Chester. Kesinlikle mükemmel. Şimdi de güzel küçük hanım iki kayağı pistten çıkartacak iyi bir yer bulmalıyız değil mi? Lark hızlı bir yarış olmasını istiyordu. O zaman küçük Lark'ın arzusunu gerçekleştirelim. Ve bunu çalıştıralım. Harika.
Ah, uf, Stardust. Bu çok tuhaf. Acaba bu garip sesi kim çıkartıyor? Hadi gidip araştıralım Stardust.
Lark'ın pistten çıkıp saman balyaları üstüne düşünce suratında oluşacak ifadeyi çok merak ediyorum. Muhtemelen ona senenin salağı ödülünü verirler.
Bianca, sen ne yapıyorsun?
Yarışmayı eğlenceli bir hale getiriyorum.
Galiba daha tehlikeli demek istedin.
Aa, ne zaman büyüyeceksin Blaze? Her şeyi biraz hızlandırmanın ne sakıncası olabilir ki?
Eğer Lark bu eğime çok hızlı girerse dosdoğru bu saman balyalarına çarpar. Ve şu uçuruma doğru yönelir.
Ah, aman tanrım, hiçbir fikrim yoktu.
Hala eğlendirici olduğunu mu düşünüyorsun?
Pekala, panik yapmaya gerek yok. Karı eski haline getirmek için Chester'ın icadını kullanacağım.
Bunu yapabilir misin?
Kesinlikle. Şimdi izle. Ah, olamaz. Peki şimdi ne yapacağız?
Sıçra, Lark yarışa başlamadan önce onu durdurmalıyız.
Bunu yapabilirsin Lark. Sen en iyisisin.
Sakın vazgeçme Lark. Bianca'yı yeneceğinden adım gibi eminim.
Bilmiyorum Jet. Bianca gerçekten çok hızlıydı.
Endişelenme. Onu kesinlikle yeneceksin.
Doğru söylüyorlar Lark. Hatta bana kalırsa şimdiye kadarki en hızlı yarışını çıkaracaksın.
Neden Chester? Bunu nereden biliyorsun?
Bunu bana küçük kar kuşunun söylediğini farz edelim.
Bekle Lark! Yapma!
İşte geliyorum.
Ah, yetişemeyecek.
Takip et Stardust.
Ah! Onu asla yakalayamayacağız.
Yakalamalıyız. Daha hızlı Stardust.
Ah! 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 Ah!
Hazır mısın Bianca?
Hayır, ama yine de yapalım. Aa, olamaz. Ah!
Hey, sanırım beni şuradaki uçurumdan düşmekten kurtardın. Teşekkür ederim.
Ben fazla bir şey yapmadım. Seni Bianca kurtardı.
Bianca mı? Hayatımı kurtaran kişi sen misin?
Şey, e, sanırım evet.
Teşekkür ederim Bianca.
Lütfen, söylediğine değmez. Tabii söylemek zorunda kalmadıkça.
Bütün donmuş kar sever seyirciler, yapmam gereken bir duyuru var. Bianca Dubre Kar Kraliçesi yarışmasından çekilmiştir. Evet, söylediğim gibi. Bundan ötürü alkışlarınızla Lark Tanner yine Kar Kraliçesi. İşte Lark Tanner karşınızda.
Hep böyle mi olmak zorunda?
Come live your fantasy in Beverly Hills. Come on and make your dreams.